Mutlu akşamlar. Bir kez daha hoş geldiniz. Saatler yirmi bir otuzu gösteriyor. Çılgın Sayısal Loto heyecanını az sonra, dakikalar sonra şans merkezimizde canlı yayında yaşayacağız. Bir kez daha hoş geldiniz. Bizler çekilişlerimizi Milli Piyango heyetimiz ve noterimiz huzurunda gerçekleştiriyoruz. Öncelikle kendilerini sizlere takdim etmek istiyorum. Milli Piyango İdaresi Yetkilisi Sayın Esen Karaoğlu, Beşiktaş yirmi altıncı Noteri İmza Yetkili Katip Sayın Ergün Kurt ve Sisal Şans Yetkilisi Sayın Mustafa Güdelci. Hoş geldiniz. Evet, bu akşam yaşadığımız ikinci heyecanımız bu. Çılgın Sayısal Loto'nun çılgın büyük ikramiyesini az sonra açıklayacağım. Onun öncesinde sizleri bilgilendirmek isterim. Canlı yayınımız öncesinde hem Milli Piyango heyetimiz hem de noterimiz tarafından makinemiz ve toplarımız kontrol edildi. Toplarımız teker teker tartıldıktan sonra tüpün içindeki yerlerini aldılar ve birazdan büyük ikramiyeyi açıkladıktan sonra küremizin içinde olacaklar ve makinemiz sizler için yedi şanslı numarayı belirleyecek. Çılgın Sayısal Loto'da doksan topumuz var. altı artı joker. yedi şanslı numarayı sizler için makinemiz çekecek. Bu akşam Çılgın Sayısal Loto'da büyük ikramiye altmış sekiz milyon yedi yüz kırk iki bin sekiz yüz yetmiş T L. Heyecan çok yüksek biliyorum. Eğer sizler de hazırsanız tüm Türkiye'ye bol şans diliyorum. Çekilişimiz başlasın efendim. doksan topumuz şimdi kürenin içerisinde. altı artı joker. yedi şanslı numarayı makinemiz sizler için belirleyecek. İlki için makinemiz toplarını karıştırmaya başladı bile. altmış sekiz milyon yedi yüz kırk iki bin sekiz yüz yetmiş T L büyük ikramiye. İlk şanslı numarayı öğrenmek üzereyiz. yirmi altı. Evet, bu akşam Çılgın Sayısal Loto'da makinemizin büyük ikramiye için sizler için belirlediği ilk şanslı numara doksan numara arasından, doksan top arasından yirmi altı numaralı top oldu.
İkinci şanslı numaramız otuz yedi. Makinemiz üçüncü şanslı numara için yeniden toplarını karıştırıyor. Çılgın Sayısal Loto heyecanını her pazartesi, çarşamba ve cumartesi akşamları yirmi bir otuzda yaşıyoruz. Canlı yayında büyük heyecan devam ediyor. Sıra üçüncü şanslı numaramızda. seksen beş, yirmi altı, otuz yedi ve seksen beş makinemizin şu ana kadar doksan top arasından çektiği şanslı numaralar. Sizler de çekilen şanslı numaraların takibini ekrandan sürdürebilirsiniz. Makinemiz canlı yayında toplarını dördüncü şanslı numara için bir kez daha karıştırdı. Ve şimdi dördüncü şanslı numaramızı da öğreneceğiz. on yedi. Makinemiz toplarını karıştırmaya devam ediyor. Heyecanımız çok yüksek. altmış sekiz milyon yedi yüz kırk iki bin sekiz yüz yetmiş T L Çılgın Sayısal Loto'da büyük ikramiye. Bakalım beşinci şanslı numaramız kaç olacak? kırk bir. kırk bir beşinci şanslı numaramız oldu. Çılgın Sayısal Loto'da büyük ikramiye için altı bilmeniz gerekiyor. beş, dört, üç ve iki bildiğinizde de ikramiye kazanıyorsunuz. Çılgın Sayısal Loto da yenilendi. İkramiyeler katlandı, kategoriler arttı. beş artı bir bildiğinizde de ikramiye kazanacaksınız ve otuz sekiz. altıncı şanslı numaramız oldu. beş artı Joker, beş artı bir. Bakalım Joker numaramız bu akşam kaç olacak? Bu kategorimiz yeni eklendi Çılgın Sayısal Loto'da. Ve şimdi makinemiz son kez toplarını karıştırıyor. Joker numaramızı da öğrenmek üzereyiz. doksan top arasından bakalım hangi numaralı top bu akşam Çılgın Sayısal Loto'da Joker olacak? altmış yedi. Evet, makinemiz yedi şanslı numaranın çekilişini sizler için tamamladı. Hemen çekilen şanslı numaraları sizlere bir kez daha aktarmak isterim. on yedi, yirmi altı, otuz yedi, otuz sekiz, kırk bir, seksen beş ve Joker de bu akşam altmış yedi oldu. altmış sekiz milyon yedi yüz kırk iki bin sekiz yüz yetmiş T L büyük ikramiye Çılgın Sayısal Loto'da. Büyük bir heyecanı canlı yayında şans merkezimizde sizlerle birlikte yaşadık. Sizleri şans merkezimizde de ağırlamak isteriz efendim.
w w w nokta siselsans nokta com'a girip orada bizim seyirci olun bölümümüz var. Eğer on sekiz yaşınızdan büyükseniz oradaki formu doldurup rezervasyonunuzu yaptırmanız yeterli. Çılgın Sayısal Loto heyecanı her pazartesi, çarşamba ve cumartesi akşamı yirmi bir otuzda canlı yayın heyecanıyla şans merkezimizde sizlerle buluşmaya devam edecek. Perşembe yirmi bir otuzda da Süper Loto heyecanı olacak. Sevgili Nilüfer Batur şans merkezinde sizlerle olacak. Şimdilik hoşça kalın efendim. Şans hep sizinle olsun.
Tüm Milli Piyango oyunlarının çekiliş sonuçları milli piyango online nokta com'da ve mobil uygulamamızda. Kazançlarını bilet üzerindeki Q R kodu okutarak Milli Piyango Şans Oyunları mobil uygulamasından veya milli piyango online nokta com'dan görüntüleyebilirsin. Milli Piyango, herkesin şansı.